Bu cümlede numaralanmış sözcüklerin anlamca karşılıkları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Hemen bakalım. Her konuda tutarlı bir tavır sergilemek suretiyle. Bakın suretiyle derken yoluyla olacak. Tutarlı bir tavır derken uyumlu bir tavır diyelim. Toplumda saygınlık kazanan insanlar bu özellikleri sayesinde her zaman oldukça ikna edici, yani inandırıcı diyelim. O zaman cevabım Adana şıkkıdır arkadaşlar. Bu metindeki kitap değil yazar okumayı tercih edenler sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Benim okur kitlem gündelik ve edebiyat dışı okumalardan uzak duran okurlardan oluşur. Onlar hiçbir zaman sıradan bir okur değildir. Çünkü bu okur kitlesi kitap değil yazar okumayı tercih edenlerden oluşur. Burada okunacak kitabı yazarına göre tercih ettiklerini kastediyor. Dolayısıyla cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Profesör Doktor İsmail Parlatır nokta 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 sözünün kullanım alanı ve anlamını şöyle açıklıyor. Bir topluluk içinde ortaya söylenen sözü, gerçeği, yakınını örnek göstererek anlatıyorum. Ancak bundan öğüt alması gerekenler dersini çıkarmalı. Yani nedir? Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla olacak. Cevabım A arkadaşlar. Bu dörtlükteki altı çizili dizede bulunan söz sanatı aşağıdakilerden hangisinde vardır? Bakalım. Biz de hafif olsaydık bir rüzgardan dedi. Karşılaştırma var aslında burada. Biz de hafif olsaydık bir rüzgardan derken aynı şekilde abartma söz konusu arkadaşlar. Devam edelim. A. Ne kadar yalnızız şu akşam vakti, bir selam bile yok artık verilen. Burada abartma yok. Ben abartma arıyorum. B. Onlar da seviyor ve bekliyorlar ne zaman gelecek diye ilkbahar. Burada da abartma yok. C. Yaram var, havanlar dövemez merhem. Yüküm var, bulamaz pazarlar dirhem. Bakın burada abartma söz konusu. Ben de abartma olanı arıyordum. Cevabım C şıkkıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde virgül kullanımında yanlışlık yapılmıştır? Hemen bakalım. Bir zamanlar geceleri oturup anılarımı, izlenimlerimi küçük defterlere yazardım. Burada yok yanlış. 2. Sonra nasıl oldu bilmem. Her şey birdenbire değişiverdi. Burada da bir yanlışlık yok. 3. Artık hem o küçük defterler kalmadı hem de ben de o sayfalara bir şeyler yazma isteği. Bakın hem hem tekrarlı bağlacının kullanıldığı yerde virgül kullanmış. Ben bağlaç kullanıyorsam ondan önce veya sonra virgül kullanmam. Çünkü aynı görevdedir. Burada virgüle gerek yoktur. Dolayısıyla cevabım C olacak. 4'ü de okuyalım. Belki de yaşamın bin bir türlü zorluğu, yoruculuğu bana onları unutturdu dedi. Burada da herhangi bir yanlışlık yok. Cevabım C.
Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Metnin türünü belirleyelim önce. Aşağıya hiç bakmayalım. Bütün edebiyatlarda sanatçılara ait mektuplar büyük ilgi görür. Sanatsal nitelikte olan bu mektuplar onları yazanların sadece sanat görüşlerini değil, gizli dünyalarını da açar bize. Birçoğu sanatçıların birbirine yazdıklarından oluşan bu mektuplar gün gelir kitaplaştırılır. İşte o zaman bu mektuplar yazarın malı olmaktan çıkar, kişisellikten kurtulur ve toplumsal işlev yüklenmeye başlar. Burada bir denemeden alınan metin söz konusu. Denemenin özellikleri neydi? Özneldi, kanıtlama amacı yoktu. Bakıyorum hangisinde var? B şıkkında var. Düşünceler kanıtlama amacı güdülmeden öznel bir anlatımla aktarılmıştır. Cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi bu dizeleri oluşturan cümle türlerinden biri değildir dedi. Bakalım. Ne ışıkta gezeyim, ne göze görüneyim. Ne ne bağlacıyla bağlanmış. Birden çok yüklemli cümle diyebilirim. Diyemem. Virgülle bağlanması gerekirdi. Noktalı virgülle bağlanması gerekirdi. Burada sadece bağlacı olan cümle derim ben buna. Dolayısıyla C dedim buraya. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Bakın burada iki cümle birbirine virgülle bağlanmış. Yani birden çok yüklemli cümle var. Buraya A diyorum. Islak bir yorgan gibi iyice bürüneyim. Bakın burada tek yüklemli bir cümle söz konusu. Dolayısıyla buraya B dedim. Bu da gitti. Örtün üstüme, örtün serin karanlıkları. Burada da yine sıralı cümle var. Birden çok yüklemli A dedim. Bakıyorum fiilimsisi olan cümle söz konusu değil. Cevabım Denizli. Arka dişliler demiş, ön dişliler demiş. Bakalım arkadaşlar nasıl bir soruyla karşı karşıyayız. Bisiklet vites kullanımında dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ön ve arka dişlilerin birbirine mümkün olduğunca paralel seçilmesidir. Zincir açısının fazla olması, yani çapraz kullanım zincire ve dişlilere ciddi zararlar verir. Çapraz vites kullanımı zincirin erken yıpranması veya kopması, arka artırıcı ayağının kırılması veya yamulması gibi sorunlara neden olur. Mesela ön dişli 1'deyken arka dişli 1, 2, 3, ön dişli 1'deyken arka dişli 1, 2, 3, ön dişli 2'deyken arka dişli 3, 4, 5, ön dişli 3'teyken arka dişli 4, 5, 6 demiş. Buna göre vites kullanımında hangileri zincir ve dişlilere zarar verir diyor. Bakalım arkadaşlar. 1'e baktım. Ön dişli 1'de, arka dişli 2'de. Arka dişlinin 1, 2 veya 3'te olması beklenir. 1 zarar vermez. 1 olanları eliyorum.
Devam ettim. 2'ye bakıyorum arkadaşlar. Ön dişli 1'de, arka dişli 6'da. Ön dişli 1'de ise arka dişli 1, 2, 3'te olmalı demişti. Dolayısıyla cevapların arasında 2 kesin olacak. 2 olmayanları eledim. 3'e bakıyorum. Ön dişli 2'de, arka dişli 3'te. Zaten 3, 4 veya 5'te olsun diyordu. Bu da bir sıkıntı değil. Eledim. 4'e bakıyorum. Ön dişli 3'te, arka dişli 2'de. Ön dişli 3'teyken arka dişli 4, 5, 6'da olmalıydı. Dolayısıyla bu da hatalı bir kullanımdır. Dişlilere ve zincire zarar verecektir. Cevabımız 2 ve 4 Ceyhan. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? Hemen bakalım. İllüzyon sadece göz yanılmasına dayanan, belli teknikleri olan ve çalışıp çabalayan herkesin yapabileceği bir gösteri sanatıdır. İyi bir illüzyonist. Şimdi burada illüzyonun tanımını yaptı. Ne olduğunu söyledi. Dolayısıyla tanımlama kesin olacak cevapların arasında tanımlama olmayanları eledim. İyi bir illüzyonist, beden dili, ışık bilgisi, seyirci psikolojisi, değişik mekan teknikleri gibi birçok konuda bilgi sahibidir. Bilim ve tekniğin sunduğu imkanları en iyi şekilde kullanan, gösterileri yüksek bütçeli illüzyonistler dünya çapında ünlü olmayı başarmıştır. Bakın bu cümlede de karşılaştırma yapılmıştır. En iyi şekilde kullananlar diyorsa karşılaştırma vardır. Demek ki karşılaştırma ve tanımlama olacak cevap. Yani cevap Ceyhan. Bilgimiz var. Öznenin yaptığı işten etkilenen ögeye nesne denir. Nesne belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere ikiye ayrılır. Belirtili nesne yükleme neyi, kimi, nereyi soruları. Belirtisiz nesne ise ne sorusu sorularak bulunur. Numaralanmış cümlelerin hangisinde nesne kullanılmıştır diyor. 1. Kangal köpeklerinin diğer güçlü ve iri köpeklerden farkı karakterlerinde gizlidir. Burada nesneyi göremiyorum. 2. Bu dev köpekler çok dost canlısı hayvanlardır. Burada da nesneye rastlamadım. 3. Sadık ve uysal karakterli olan kangal köpekleri çiftlik hayvanlarıyla ve çocuklarla çok iyi anlaşır. Burada da gözümüze çarpmadı. 4. Bu köpekler hayvanları korudukları gibi çocukları da korur. Korur yüklem. Koruyan kim? Bu köpekler. Nasıl korur? Hayvanları korudukları gibi zarf tamlayıcısı. Kimi, neyi korur? Çocukları. Bakın burada çocukları ifadesi belirtili nesnedir arkadaşlar. O zaman cevabım 4, yani Denizli. Bu açıklamalara göre özelliklerinden hangileri bu besinlerde ortak değildir dedi. Bakıyoruz arkadaşlar. 1. Dönemsel ilaçlama gerektirme. 2. Sağlığa yararlı olma. 3.
Farklı şekillerde tüketilebilme. 4. İlaç sanayinde ham madde olarak kullanılma. Alıç demiş. Genellikle çiçekleri tamamen açılmadan sonbaharda hasat edilip kurutularak tüketilir. Alıcın kurutulmuş kabuk, meyve ve çiçekleri toz haline getirildikten sonra kaynatılarak içilir. Ayrıca alıç meyvelerinden reçel, marmelat ve macun yapılır. Mayhoş bir tadı olan alıcın içeriğinde gribal durumlarda vücuda iyi gelen C vitamini, tanen, trimetalamin ve bazı vitaminler vardır. Nohut diyor. Anadolu'da çiğil, fillice, hedik, dirgit gibi adlarla da bilinen nohudun her şeyden önce ekmeği yapılır, çörekleri yapılır, pilava katılması sevilir. Özellikle yabani nohudun, taze nohudun Anadolu halk tıbbında astıma, balgama hatta bel ağrısına iyi geldiği düşünülür. Yer fıstığı önemli bir protein ve yağ kaynağıdır. Manganez, magnezyum, fosfor bakımından çok zengindir. Bu özelliklerinden dolayı yetersiz beslenen çocukların beslenmesine katkıda bulunmak için kullanılır. Başka kuru yemişler gibi laktozsuz içecek yapımında kullanılan ve bağırsak sorunlarının çözümünde yararlanılan yer fıstığı çiğ ya da kavrulmuş, tuzlu ya da tuzsuz olarak tüketilir. Bu arada ezmesi de unutulmamalıdır. Şimdi hepsi için ortak olan sağlığa yararlı hepsi. Dolayısıyla iki olanlar elenecek. Çünkü ben ortak olmayanları arıyorum. Farklı şekillerde tüketilebildiklerini hepsinde söyledi. Dolayısıyla 3 olanlar gitti. Ancak dönemsel ilaçlama gerektirme ile ilgili bilgi vermedi. İlaç sanayinde ham madde olarak kullanılmayla ilgili bir bilgiye de yer vermedi ortak olarak hepsinde. Cevabım o zaman B, 1 ve 4 olacak. Ben ortak olmayanları arıyordum çünkü. Bu bilgilendirici görselle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir bakalım görsele. Yağışsız günlerin mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi ve barajlardaki doluluk oranlarındaki hızlı düşüşle birlikte ortaya çıkan kuraklık tehlikesi su tüketiminde tasarrufu gündeme getiriyor. Bazı ürünlerin üretiminde harcanan su miktarı litre olarak söylenmiş. Üretiminden tüketime kadar her aşama dahil diyor. Bir tişört için 2700, bir hamburger için 2400, cep telefonu falan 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 vermiş. Etkili bir tasarruf için su ayak izi düşürülmeli. Tek kullanımlık ürünler yerine havlu, temizlik bezi gibi uzun vadeli ürünler tercih edilmeli. Diş fırçalarken ve tıraş olurken musluklar açık bırakılmamalıdır dedi. Bakalım. Ah, su tüketiminde tasarrufun üretime katkısı açıklanmıştır. Tasarrufun üretime katkısını açıklamadı. Dolayısıyla bu söylenemez, eledim. B. Kuraklıkla mücadele için su ayak izini azaltma önerileri sunulmuştur. Evet, su ayak izini azaltma önerileri bakın buralarda söz konusu. Dolayısıyla bu söylenebilir.
C. Bazı ürünlerin üretiminde harcanan su miktarının ekonomik değeri verilmiştir. Ekonomik değeri verilmemiş, litre bakımından değeri verilmiş. D. Küresel iklim değişikliğinin dünya üzerindeki olumsuz sonuçlarına dikkat çekilmiştir. Buna dikkat çekilmemiş. Cevabımız Bursa. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Bakıyorum Diyarbakır karpuzu demiş arkadaşlar. Burada Diyarbakır karpuzunun K'si küçük olmak zorunda. Aynı Hindistan cevizi İngiliz anahtarında olduğu gibi. Dolayısıyla cevap Adana. Diyarbakır Karpuz Festivali doğru yazılmış. Eylül hangi Eylül olduğu belli değil. Dolayısıyla küçük yazılmış. Doğrudur. Dağ Kapı Meydanı derken meydanlar büyük yazılırdı. Dolayısıyla bu da doğru yazılmış. O zaman cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Bir lokum firması 8 bölmelik bir kutunun her bir bölmesine ürettiği güllü, narlı, bakın gül, nar, tarçınlı, fındıklı, fıstıklı, bademli, çikolatalı ve kaymaklı lokumları koymuştur. Şöyle yapalım. Şöyle ben de çizeyim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu lokumların kutuya yerleşimi ile ilgili şunlar bilinmektedir. Bakın çikolatalı lokum 3 numaralı bölmededir. Buraya çikolata diyelim. Bir yanında fındıklı, diğer yanında bademli lokum vardır. Buraya fındık, badem diyelim. Buraya da badem veya fındık diyelim. Bu gitti. Fıstıklı lokum, bademli lokum ile kaymaklı lokum arasındadır. Şöyle bir dursun. Narlı lokum, fındıklı lokumun yanındaki güllü lokum ile kaymaklı lokumun yanındaki tarçınlı lokum arasındadır. Şimdi narlı lokum, şöyle altta bir yazalım. Narlı güllü lokum ile tarçınlı lokum arasındaymış. Buraya gül dedim. Buraya tarçın dedim. Arkadaşlar.
Fındıklı lokumun yanında güllü lokum varmış. Yani fındık buradaysa gül burada olacak veya fındık buradaysa gül burada olacak. Diyelim. Güllü lokum ile kaymaklı lokumun arasındadır. Gül burada olacaksa kaymak burada olacak. Değil mi? Kaymak burada olacaksa da nar 6'da olacaktır. Bu şekilde baktığımda bir mantık yürütebilirim. Fıstıklı lokum, bademli lokum ile kaymaklı lokum arasındadır. Bir de bu bilgi var. Fıstıklı, bademli ve kaymaklı arasında olacak. Şimdi bakın, bademli 4'te olsa, fıstıklı 5'te olsa, fındıklı 2'de olacak. Fıstıklı lokum, bademli lokum ile kaymaklı. Kaymak 6'da olacak. Diyordu ki burada narlı lokum fındıklı lokumun yanındaki güllü lokum ile kaymaklı lokumun yanındaki tarçınlı lokum arasındadır. Buraya tarçın diyeceğim. Kaymaklı lokumun yanında tarçınlı varmış. Fındıklı lokumun yanında da güllü lokum varmış. Bir de de güllü lokum olacak. Gül ve tarçın arasında da narlı olacak. Nar da 8'de olacak. Şimdi böyle baktığımda buna göre 7 numarada yer alan lokum hangisi oldu? Tarçınlı lokum oldu. Dolayısıyla cevabım Adana şıkkıdır arkadaşlar. Neysek ve neredeysek oyuzdur. Çünkü biz ancak onu hayal etmişizdir dedik. Bu cümleyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yani hayalleriniz kadar yaşarsınız demek istiyor aslında. A. İyi ya da kötü diye bir şey yoktur. Sadece düşünce onu öyle yapar. İyilik kötülük söz konusu değil yukarıda. Eledim. B. Büyük insanlar dünyayı düşüncelerin yönettiğini görenlerdir. Bununla ilgili bir şey söylemedi. Düşünceyle alakalı değil de hayalle ilgili bilgi verdi. C. Hiç düş kırıklığına uğramamış olanlar hiç umut beslememiştir. Umutla alakalı bir şey yok. Eledim. D. Hayat insanın hayal gücüne göre büyür veya küçülür. Evet, burada hayal gücü söz konusu arkadaşlar. Neysek ve neredeysek oyuzdur. Çünkü biz ancak onu hayal etmişizdir dedi. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Anlatılmak istenen hayat insanın hayal gücüne göre büyür veya küçülür.
Aşağıdakilerin hangisinde etken geçişsiz bir fiil vardır? Hem etken olacak hem de geçişsiz olacak. Yani onu gelemeyecek başına geçişsiz olması için. Bakalım. Onu kalkın geçişsiz. Onu öğrenmelisin geçişli. Onu yapın geçişli. Ona benzetilir geçişsiz. Şimdi bakalım. Başarmak için her düştüğünüzde yeniden ayağa kalkın. Kim kalksın? Siz. Gerçek bir özne var mı? Var. O zaman bu nedir? Etkendir. Zaten geçişsiz demiştik. Başarı yorgunluktan sonra elde edilen bir ödüle benzetilir. Benzetilir. Yüklem. Benzetilen ne? Başarı. Kim tarafından benzetilir? Belli değil. Dolayısıyla bu nedir? Edilgendir. Gitti. Cevap Adana. Ülkelere göre kahve üretiminde Brezilya 3556 ton genel üretimle dünyanın en büyük kahve üreticisidir. Çok güzel. Genel üretim miktarı ile Brezilya'yı hemen ardından takip eden Vietnam ise kişi başı kahve üretiminde liderliği elinde tutmaktadır. Brezilya'nın kişi başı kahve üretimi 16.974 kilogramdır. Genel kahve üretiminde Endonezya'nın hemen gerisinde ve son sırada yer alan Kolombiya kişi başı kahve üretiminde Endonezya'dan öndedir. Bu bilgilere göre genel ve kişi başı kahve üretim miktarlarını gösteren tablo aşağıdakilerden hangisidir dedi. Bakalım. Kahve üretiminde Brezilya genel üretimde dünyanın en büyük kahve üreticisidir. Brezilya birinci olacak genel üretimde. Doğru, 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 doğru. Genel üretim miktarı ile Brezilya'yı hemen ardından takip eden Vietnam ise kişi başı üretimde liderliği elinde tutmaktadır. Vietnam genel üretimde hemen peşinden takip edecek arkadaşlar. Bakın Vietnam burada, Vietnam burada, Vietnam burada. Evet, Brezilya'dan hemen sonra geliyor. Kişi başı kahve üretiminde liderliği elinde tutmaktadır diyor. Kişi başında da en yüksek olacak arkadaşlar. Bakıyorum A'da en yüksek değil, kişi başında, dolayısıyla gitti. 16.974 olacak aynı zamanda. Pardon, 16.974 olmayacak. Vietnam en yüksek olacak kişi başı üretimde. Bakıyorum D de gitti. Endonezya en fazlaymış. B de gitti arkadaşlar. Brezilya en fazlaymış kişi başı üretim B'de. Ancak C'de bakıyorum Vietnam kişi başı üretimde kilogram bazında nedir? Birinci konumdadır. O zaman cevabım Ceyhan şıkkıdır diyebilirim. Genel kahve üretiminde Endonezya'nın hemen gerisinde ve son sırada yer alan Kolombiya. Kolombiya genelde son sırada olacak. Bakın 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Cevabım Ceyhan'dır.
Bu cümlelerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir dedi. Okuyalım. Dünyanın kendi etrafında dönme hızıyla ayın kendi etrafında dönme hızı aynıdır. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görünür. A. Dünya ve ayın kendi etrafında dönme hızı aynı olduğundan dünya hiç dönmüyormuş gibi görünür. Şimdi bu bir gerekçe sundu. Ama burada hiç dönmüyormuş gibi görünür demedi. Aynı yüzü görünür dedi ayın. Dolayısıyla doğru birleştirilmemiş. B. Ay dünyadan bakıldığında hep aynı uzaklıkta göründüğü için ayın kendi etrafında dönme hızı da dünya ile aynıdır. Hayır. Aynı hızı aynı olduğu için o şekilde görünür. Dolayısıyla bunu da eledim. Tersini söylemiş. C. Ayın dünyadan bakıldığında görünen yüzünün hep aynı olması ay ve dünyanın kendi etrafında aynı yönde dönmesindendir dedi. Hızıyla alakalı arkadaşlar. Aynı yönde dönmesiyle alakalı değil. Bunu da eledim. D. Ay ve dünyanın kendi etrafında dönme hızı aynı olduğundan dünyadan baktığımızda ayın hep aynı yüzü görünür. İşte bu kadar açık ve net arkadaşlar. İki cümleyi de bu şekilde birleştirebilirim. Diğerlerinde hep bir hata yapılmış. Cevap Denizli şıkkıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra tamamı ahşaptan inşa edilen serender evlerinin bazılarında ev, tahtalar birbirine geçirilerek inşa edildiği için tek bir çivi kullanılmamaktadır cümlesi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulmaz. Bakalım. 1. Karadeniz sadece doğasıyla değil, kültürel değerleriyle de eşsiz bir bölgemizdir. Çok güzel. 2. Mutfağı, geleneksel kıyafetleri ve hatta halk oyunlarına yansıyan özgün kültürlerinin yansımasını inşa ettikleri ahşap evlerde de görmek mümkün. 3. Karadeniz bölgesine özgü bir ev tipi olan serenderlerin, bakın serendere ilk defa burada başladı. İsmi bölge için farklılık gösterse de yapım prensipleri hemen hemen aynıdır. Bakın yapım prensiplerinden bahsetmem lazım şimdi burada. Ve benim verdiğim cümlede bunu zaten istiyor. Tamamı ahşaptan inşa edilen serender evlerinin bazılarında ev tahtalar birbirine geçirilerek inşa edildiği için tek bir çivi kullanılmamaktadır. Bu evlerin amacı toprakla ilişkiyi kesmek, fındık, tahıl ve diğer besinleri nemden ve fare gibi kemirgenlerden korumaktır dedik arkadaşlar. Yani 3'ten sonra getirilebilir. Cevap Ceyhan'dır. Açıklık anlatımın hiçbir tartışmaya yol açmayacak şekilde anlaşılır olmasıdır. Akıcılık anlatımda söylenişi kolay sözcüklerin kullanılmasıdır.
Özgünlük anlatımın nitelik bakımından benzerlerinden farklı olmasıdır. Duruluk anlatımda gereksiz sözcüğün bulunmamasıdır. Bu açıklamaya göre Yunus Emre'yi çok severim ama ben Yunus'a değil de bana benzemek isterim. Yani özgün olmak isterim diyor. Dolayısıyla özgünlük arasında bir ilişki kurulabilir bunları söyleyen biriyle. Cevap Denizli.